İstanbul'da bombalı araç alarmı. Sabah saatleri, yer Çamlıca turnikeleri, üzerlerinde çelik yelekleri, turnikelerin her şeridinde bir polis konuşlandırıldı. Başta terör polisi olmak üzere toplam sekiz şubeden polisler görevlendirildi. Uygulamaya bomba imha ve özel harekat polisleri de katıldı. Olay yerine bomba imha uzmanı çağrıldı. Uygulamanın nedeni ise bombalı araç ihbarı. Çevre güvenliği alındı. Şehre giren kapalı kasalı araçlar durduruldu. Araçlar tek tek kontrol edildi. Kontroller hala devam ediyor. Şişli'de ise tünele bırakılan karton kutu polisi alarma geçirdi. Olay yerine gelen polis ekipleri şerit çekerek yolu trafiğe kapattı. Tünelin Bomonti Kağıthane girişinin yaklaşık bir saat trafiğe kapatılması çevre yollarda trafiği felç etti. Polis çevre güvenliğini aldı, trafik durduruldu. Karton kutu fünyeyle patlatıldı. Kutunun içi boş çıktı. Herkes rahat bir nefes aldı. Yolun açılmasıyla birlikte trafik de normale döndü.